Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 100 aboneye özel olan videoyu sonunda çekiyoruz. Bu cidden çok bekledim. Sonunda 100 abone olduk. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz destek için hepiniz sağ olun. Bu videoya ilaven bir de yılbaşında sizlere özel bir video daha yapacağım. Elbette söylemeyeceğim. Yılbaşında göreceksiniz o videoyu da. Şimdi hadi bu 100 abonelik videomuza hemen başlayalım.
Şeyler yaparak kazanmanızı sağlayabilecek birkaç uygulamadan bahsedeceğiz. Gördüğünüz gibi çeşitli görevler var. Şurada gördüğünüz gibi kişi sınırlaması var. 100 kişi olduktan sonra göreve otomatik olarak katılamıyorsunuz. Bunda da bilginiz olsun. İşte görevleri yaparak kazanıyorsunuz. Bakın mesela görevlerin altında 0.40 kuruş veriliyor falan diye yazıyor. Mesela benim bakiyem 0.9 şimdilik. Dediğim gibi böyle kazanıyor. 10 olmadan hiçbir şekilde çekemiyorsunuz. Bunu da söylemek isterim hemen. Mesela web sitesi ziyareti görevine girdiniz diyelim. İşte burada mesela birkaç şartını söylüyor. Sonra işte görevi kanıtlamak için oraların resmini falan alıp yapıştırıyorsunuz buraya. Bu şekilde görevinizi kanıtlamış oluyorsunuz. Yani arkadaşlar bu şekilde kazanıyorsunuz. Ve size şu özelliklerini de göstermek istiyorum. İşte burada mesela yeni görevlerde bu görevleri görüyorsunuz. Görev yayınlayıp kendi istediğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz ama kendi hesabınızdan birkaç TL düşüyor maalesef. İşte görevlerimde de kendi yaptığınız onaylanan görevleri tek tek böyle bu şekilde görebiliyorsunuz. Hani nereden para kazandım, ne oldu daha oldu diye görebiliyorsunuz. İşte referans sistemi var. Birine referans olarak ona da kazandırabiliyorsunuz. Sonra ödeme talebi var mesela. Ben şu an yapamıyorum. O yüzden size gösteremeyeceğim. Ama dediğim gibi 10 TL olduğu an gelip çekebiliyorsunuz. Burada söylemek isterim. Yani buradan çeşitli işlemler yapabiliyorsunuz. Şimdi sıradaki uygulamaya geçelim. Evet, sıradaki uygulamamız Oyna Kazan. Bunu çoğunuz biliyordur zaten. Yani bilmeyeniniz çok azdır. Yani işte burada çeşitli yarışmaya girip işte kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi oyun parası falan alıyorsunuz. Burada da zaten jokerleriniz var. Çoğunuz biliyordur diye düşünüyorum ben. İşte burada da referans kodu falan bu tarz görevler yapabiliyorsunuz. Burada ama daha yarışmaya dayalı. Mesela buradan en zengini falan görebiliyorsunuz.
Buradan işte paket falan alabiliyorsunuz. Bu bileti mesela Joker falan. Yani bu şekilde oluyor. Peki ben bu kazandığım paraları nasıl dönüştürebileceğim derseniz onu da hemen size göstereyim. İşte onu buradan yapıyorsunuz. Ben buraya nasıl girdim derseniz işte geri çıktım. Şu ok işaretinin üzerine basıp girebiliyorsunuz. İşte bakiyende paket, kupon al, banka hesabımı aktar, hesabımı aktar. Gördüğünüz gibi kazancı çekebilmeniz için 5000 toplamanız gerek. Her 100 topladığınızda 1 TL'ye eşit oluyor. Yani yaklaşık 50 TL çekebiliyorsunuz minimum bir şekilde. Bu da yani güzel bir uygulama ama <laughs> çok kazandırdığı söylenemez. Yani illa bir soruda eleniyorsunuz. Ama gidebildiğiniz kadar gidin, size faydalı olacağını düşünüyorum ben. Şimdi sıradaki uygulamaya geçelim. Bu ise Yandex'in düzenlediği Toloka. İşte buradan ne yapıyorum dersiniz. İşte burada haritada göreve falan tıklıyorsunuz. Oradan işte o size şu konuma falan git diyor. Gittiğinizde resim falan paylaşıyorsunuz veya o sizi konumunuzdan direkt tespit ediyor. Bu sayede para hemen hesabınıza yatıyor diyebiliriz. Yani diğer uygulamalarda nasıl görev yapıyorsanız, kazanıyorsanız bunda da yani bir yere gitmeniz gerekiyor. Yani o zorunlu bir şey. Yine de yani güzel. Şu an ben az önce baktım haritada göreve tıklayarak, henüz sanırım İstanbul civarında görev yok. Bir aralar vardı. Yani arada sırada yeniliyorlar diyebiliriz. İşte burada da para çekimine tıklıyorsunuz. Bu şekilde. Yani buradan çekiyorsunuz kazandığınız bakiye parasında. Yani bu şekilde oluyor diyelim. Bu Toloka yani çok kesin bir uygulama olmadığı için bunun çok yararlı olduğunu söyleyemem ama yine de gördüğüme göre kazandırıyor diyebiliriz. Bir sonraki uygulamaya geçelim. Evet, son bir uygulama olarak da bunu göstereceğim. Ücretsiz bakiye kazan adlı bir uygulama. Cidden kazandırıyor mu derseniz ben buna şahit de oldum yani. Bir arkadaşım vardı, o gözümün önünde işlem yaptı. Google Play kodu kazandı. Yani cidden bu kesin bir şey. Bunu kesinlikle deneyebilirsiniz. Nasıl yapıyoruz derseniz hemen şimdi anlatacağım ama ondan önce şunu da söylemek isterim. Az önceden beri gösterdiğim tüm uygulamalara tabii ki kayıt olmanız gerek. Bunu da unutmayın. Neyse, nasıl kazanabilirim onu göstereyim. Şu 3 noktaya tıklayınca sizi kazan diye bir bölüm karşılayacak. Oraya tıklayın. Sonra işte sizin önünüze böyle bir sayfa çıkacak. Buradan bakiye kazana tıklıyorsunuz. Görev yap kazan diyorsunuz. İşte mesela 15 TL bakiye kodu için işte sonrakine tıklayın direkt. İşte Instagram hesaplarını takip et gibi şeyler çıkıyor. 10 liralığa tıklayın mesela.
Bunda da işte linke basıp abone olun kanala, 60 saniye videoyu izleyin falan var. 2 TL'likte mesela. Bakın bunlara TikTok hesaplarını takip et var. Peki diyelim ki siz hepsini yaptınız ve karşılığında Gmail'inize falan kod verildi. Sonrasında ne yapacağım derseniz hemen şurada bakiye defterim kısmı var. Orayı açacaksınız. Şu an benim <laughs> kendi kodlarım orada saklı olduğundan dolayı size maalesef gösteremiyorum. Mesela açıklama kısmına işte, yani başlık kısmına işte 20 TL'lik kod falan diye şeyler yazın artık hangi bakiye türünü seçtiyseniz. Onun altına da açıklama diye bir yer olması lazım sanırım. İşte oraya da kazandığınız kodu yazmanız gerekiyor. Sonra haftalık bonus var. Oradan da kazanabiliyorsunuz. Orada da ücretsiz her hafta işte veriyor kod. Onu da ekleyebilirsiniz. Arkadaş daveti, soru cevapla var mesela. Soru cevapladan da kazanıyorsunuz. Şimdilik bir soru yok sanırım ama olduğu zaman cevaplayıp kazanabiliyorsunuz. Diyelim ki her şeyi yaptık. Peki nasıl ücrete çevireceğiz derseniz o da hemen göster. 3 noktaya giriyorsunuz, sonra ödeme talebi isteğe tıklıyorsunuz. Sonra sizi böyle bir ekran karşılıyor. İşte e-posta adresinizi yazıyorsunuz. Hangisini istiyorsanız mesela Google Play Code. Bakiye kodlarınızı girin diyor. Yani o tüm kodların hepsini giriyorsunuz. İşte ödeme tutarını falan seçiyorsunuz. Ancak şurada söyleyeyim, gördüğünüz gibi min ödeme miktarı 200 olmuş. Eskiden 50 falandı. Şimdi daha da çıkartmışlar. Yani toplamı 200 olmadan yazsanız bile geçersiz sayılıyor. Yani toplam 200'ü toplamanız lazım. Bence hızlı olun. Neden hızlı olun derseniz, ben yaptığım zaman burada 50 yazıyordu. Şimdi daha da fazlalaştırmışlar. Sebebi ne bilmiyorum. Ve bu sanırım her hafta yenileniyor. Yani şuradan görevlere falan girdiniz ya. Mesela dediniz ki 15 TL bakiye kodunu aldım dediniz. Bir sonraki gün yeniden girdiniz. Yine aynı şeyler karşınıza çıkacak. Yani boşa zaman harcamayın. Her hafta sonu veya ayda bir kontrol edin. Öyle yenileniyor. Böyle aynı kalıyor. Neyse arkadaşlar, göstereceğim uygulamalar bu kadardı. Ben kazandıran bayağı uygulamadan birkaçını, en önemlilerini size gösterdim. Umarım işinize yarar. Videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.